Ruhumdaki artçı sarsıntılar oralarda da hissediliyor mu? Sesin kaygılanıyor, tenin göçük altında kalmış gibi darlanıyor mu? Orada kimse var mı? Diye bağırasın geliyor mu? Yaşanmışlıklar senin de dilini, damağını kurutuyor mu? Özlem en çok hangi saatlerde yeter, dur artık dedirtiyor? Gözlerini kapatınca mı? Nefesim nefesine sarılınca mı geçiyor? Yüreğin kaç kavga sonrası tamam pes diyor. Aşk nöbetleri oralarda saat kaç gibi başlıyor? Sokak sokak mı, oda oda mı dolaştırıyor? Nefesin kaç yerinden kırılıyor? Acıların bile acılarının koynunda uyuyor. Orada hiç kavga da mı çıkarmıyor? Burada yer yerinden oynuyor. Burada her şey değişiyor. Her şey senleşiyor. Sesim duvarları yıkacak gibi geliyor. Ama yıkmıyor. Nefesim yetmiyor. Duvarlar nefesimle çelik çomak oynuyor. Sesim dönüp dolaşıp tenime balyoz gibi vuruyor. Sesim tenimde kırbaç gibi şaklıyor. Sesim sadistleşiyor. Sesim mazoşistleşiyor. Beni susturman gerekiyor. Beni durdurman gerekiyor. Beni sevmen gerekiyor. Buralarda aşk vahşi bir kurt gibi ehlileşmiyor. Dişlerini kenetlemeden kaçtın, kaçtın. Kaçamadın, her şey bitiyor. O kazanıyor. Buralarda aşk çocuk kavgası gibi. Silahlar çekilmiyor. Küsüyorsun, oyun bitiyor. Buralarda aşk gözlerin gibi ilahlaşıyor. Tapınmadan, biat etmeden kabul olmuyor. Buralarda aşk tiner gibi kokuyor. Köprü altında değil, yürek altında çekiliyor. Derin derin uyuyorsun. Ve kimse seni uyandıramıyor. Buralarda aşkın kanatları yok. Omzuna konar gibi yapıyor, saçlarını kirletiyor. Şans diyorsun. Sonra kader deyip bir niyet çekiyorsun. Artık ne çıkarsa razı geliyorsun. Şans diyorsun. Aşk şanstan fazlası olmalı. Nokta atışı yapmalı. Gözlerinden yaralamalı. Biliyorum ki söylüyorum. Yaralıyım ki biliyorum.